Iki. Sabit Kanca senin, benim, hepimizin içinden geçmeye devam ediyor. Hazır mısınız Sabit Bey? İntikam çiçeği beyaz ninja. Sikinoski Sama. Çiçek açan Pokemon. Sikortal. Metallica'nın Kill Em All albümünün 9. parçası. Siken Destroy. Napoli'li futbolcu Slovak Marek. Hamsik. Tarihi madeni para. Şikce. Bırakıp giden teknik direktör. Sikip Bırakıp gittiğinde atılan başlık. skip bıraktı. Fıkrasına gülünmeyen adam. Hasan. Hangi Hasan? Bana basan. Devam ediyoruz bütün hızımızla. Ekinler dize kadar. Göl bize kadar. Sana bir şey vereceğim. Kasıktan dize kadar. Elinle göster. Bravo. Kaba saba. Dal yak. Bir tık altı. Yak kürek. Onun da bir tık altı. Şimdilik. İnsanoğlu tuhaftır. Her lafı kaldırmaz. İyip de dersin kızar da Sikorsini <laughs> aldırmaz Bravo 1942'de üretilen helikopter Sikorski Biraz mırıldanır mısın? Pata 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 tamam. pata Tamam yeter bravo Bu ne biçim soru lan s**erim Bana ne küfür edin a**cık ben mi yapıyorum soruları? Mı ne lan? var lan Meti yazanız var o yazıyor Kes ve geldik 80'ler 90'lar isim sorularına. Deniz. Amyarson. Hans. Göteller. Vladimir. Kalınski. Hans. Götü Foyans. Bravo. İki tane Hans vardı dikkat ettiyseniz. Biliyorum. Geldik <laughs> sonik teknolojik sorulara. Girince açılmayan. İlk hamster Böyle girmek istedin. Proxy. Bravo. Aşırı küçük. Mamia. Aşırı büyük. Mazuka Her türlü muamele. Emmeli gömmeli. Hızlı sor. Konvo yapacağım. Peki. Ebenin. Eşeğin. Maymunun. Sadrazamın. Sol takya Bu ne oldu? Esteban. Esteban özel ilgi alanı. Devam. Geldik şive sorumuza. Sirunu. Sikluğum. Bravo. Başrol oyuncusu. Çıkarıp da elini aldı. Alayınızı s**keceğim. Bu adam çok yakında sinemalarda